Merhabalar dostlar. 24. sahur gecesine vardık. Sayılı günlerdeyiz. 11 ayın sultanı Ramazan'ın her günü diğeriyle ibadette yarışan günlerinin 24. sahur gecesine erişebilmiş olmanın huzuru içindeyiz. Bugün sizlere Deli Dumrul'u getirdim. Dede Korkut kitabındaki Deli Dumrul hikayesi. Dede Korkut hikayeleri 13. yüzyılda Kuzeydoğu Anadolu'ya yerleşen Müslüman Oğuz Türklerinin hayatlarını yansıtan destani halk hikayeleridir. Bu hikaye kurgusal yapısı itibariyle gerçekliğin birebir karşılığı değildir. Olaylar, kişiler, mekanlar, motifler gerçek hayattan alınma değildir. Bu hikaye hayalde üretilmiş, masalsı niteliklere sahip anonim bir hikayedir. Duha Kocaoğlu Deli Dumrul'un hikayesi. Meğer hanım Oğuz'da Duha Kocaoğlu Deli Dumrul derlerdi, bir er var idi. Bir kuru çayın üzerine bir köprü yaptırmıştı. Geçeninden 33 akçe alırdı, geçmeyeninden döve döve 40 akçe alırdı. Bunu niçin böyle ederdi ki benden deli, benden güçlü er var mıdır ki çıksın benimle savaşsın, benim erliğim, bahadırlığım, kahramanlığım, yiğitliğim Rum'a şana gitsin, ün salsın derdi Şam'da. Meğer bir gün köprüsünün yanında bir bölük oba konmuştu. O obada bir iyi güzel yiğit hasta düşmüştü. Allah'ın emriyle o yiğit öldü. Kimi oğul diye, kimi kardeş diye ağladı. O yiğit üzerine dehşetli kara feryat koptu. Ansızın Deli Dumrul dört nala yetişti. Dedi bire kavatlar, ne ağlıyorsunuz? Benim köprümün yanında bu ne gürültü? Niye feryat ediyorsunuz? Dediler hanım, bir güzel yiğidimiz öldü, ona ağlıyoruz. Deli Dumrul der, bire yiğidinizi kim öldürdü? Dediler, vallah bey, Allahu Teala'dan buyruk oldu, al kanatlı Azrail o yiğidin canını aldı.
Deli Dumrul der, bire Azrail dediğiniz ne kişidir ki adamın canını alıyor? Ya Kadir Allah! Birliğin varlığın hakkı için Azrail'i benim gözüme göster. Savaşayım, çekişeyim, mücadele edeyim, güzel yiğidin canını kurtarayım, bir daha güzel yiğidin canını almasın dedi. Çekildi döndü Deli Dumrul, evine geldi. Hak Teâlâ'ya Dumrul'un sözü hoş gelmedi. Bak bak, bre deli kavat benim birliğimi tanımıyor, birliğime şükür kılmıyor, benim ulu dergahımda gezsin, benlik eylesin dedi. Azrail'e buyruk eyledi. Kim ya Azrail? Var ve o deli kavatın gözüne görün, benzini sarart dedi ve canını hırıldat al dedi. Deli Dumrul 40 yiğit ile yiyip içip otururken ansızın Azrail çıka geldi. Azrail'i ne çavuş gördü ne kapıcı. Deli Dumrul'un görür gözü görmez oldu, tutar eli tutmaz oldu. Dünya alem deli Dumrul'un gözüne karanlık oldu. Çağırıp Deli Dumrul söyler, görelim hanım ne söyler der. Bre ne heybetli ihtiyarsın. Kapıcılar seni görmedi, çavuşlar seni duymadı. Benim görür gözlerim görmez oldu. Tutar benim ellerim tutmaz oldu. Titredi benim canım cuşa geldi. Altın kadehim elimden yere düştü. Ağzımın içi buz, kemiklerim tuz gibi oldu. Bire sakalcığı akça ihtiyar, gözceğizi fersiz ihtiyar, bire ne heybetli ihtiyarsın söyle bana. Kazam belam dokunur bugün sana dedi. Böyle deyince Azrail'in hiddeti tuttu. Dedi, bire deli kavat, gözümün fersiz olduğunu ne beğenmiyorsun? Gözü güzel kızların, gelinlerin canın çok almışım. Sakalımın ağardığını ne beğenmiyorsun? Ak sakallı, kara sakallı yiğitlerin canın çok almışım. Sakalımın ağarmasının manası budur dedi. Bire deli kavat, övünüyordun. Al kanatlı Azrail benim elime geçse öldüreydim güzel yiğidin canını onun elinden kurtaraydım diyordun. Şimdi bire deli, geldim ki senin canını alayım. Verir misin yoksa benimle cenk eder misin dedi. Deli Dumrul der, bre al kanatlı Azrail sen misin dedi. Evet benim dedi. Bu güzel yiğitlerin canını sen mi alıyorsun dedi. Evet ben alıyorum dedi. Bire Azrail, ben seni geniş yerde istiyordum. Dar yerde elime iyi girdin değil mi dedi. Ben seni öldüreyim, güzel yiğidin canını kurtarayım dedi. Kara kılıcını sıyırdı, aldı eline, Azrail'e çalmaya hamle kıldı. Azrail bir güvercin oldu, pencereden uçtu gitti.
İnsanoğlunun ejderhası Deli Dumrul elini eline çaldı, kah kah güldü der. Yiğitlerim, Azrail'in gözünü öyle korkuttum ki kapıyı bıraktı, geniş kapıyı bıraktı, dar bacadan kaçtı. Madem ki benim elimden güvercin gibi kuş oldu uçtu, bire ben onu bırakır mıyım doğana aldırmayınca dedi. Kalktı atına bindi, doğanını eline aldı, ardına düştü. Bir iki güvercin öldürdü, döndü, evine gelirken Azrail atının önüne görünüverdi. At ürktü. Deli Dumrul'u kaldırdı, yere vurdu. Kara başı bulandı kana, darda kaldı. Ak göğsünün üzerine Azrail basıp kondu. Demin mırıldanıyordu, şimdi hırıldanmaya başladı Dumrul. Der, bire Azrail aman, Tanrı'nın birliğine yoktur güman. Ben seni böyle bilmezdim, hırsız gibi can aldığını duymazdım. Tepesi büyük büyük bizim dağlarımız olur, o dağlarımızda bağlarımız olur, o bağların kara salkımlı üzümü olur, o üzümü sıkarlar al şarabı olur, o şaraptan içen sarhoş olur. Şaraplıydım, duymadım, ne söyledim bilmedim, beylikten usanmadım, yiğitliğe doymadım, canımı alma Azrail, medet dedi. Azrail der, bire deli kavat bana ne yalvarıyorsun? Allahu Teala'ya yalvar, benim de elimde ne var, ben de bir emir kuluyum dedi. Deli Dumrul der, peki ya can veren can alan Allahu Teala mıdır? Evet odur dedi. Döndü Azrail'e, peki ya sen ne eylemekli belasın? Sen aradan çık, ben Allahu Teala ile haberleşeyim dedi. Deli Dumrul burada söylemiş. Görelim hanım ne söylemiş. Yücelerden yücesin. Kimse bilmez nicesin güzel Tanrı. Nice cahiller seni gökte arar, yerde ister. Sen bizzat müminlerin gönlündesin. Daim duran cebbar Tanrı. Baki kalan settar Tanrı. Benim canımı alacaksan sen al, Azrail'e almaya bırakma dedi. Allahu Teala'ya Deli Dumrul'un burada sözü hoş geldi. Azrail'e nida eyledi ki, madem Deli Kavat benim birliğimi bildi, birliğime şükür kıldı. Ya Azrail, Deli Dumrul can yerine can bulsun, onun canı azad olsun der.
Azrail der, bire deli Dumrul. Allahu Teala'nın emri böyle oldu ki deli Dumrul canı yerine can bulsun, onun canı azad olsun dedi. Deli Dumrul, ben nasıl can bulayım? Yalnız bir ihtiyar anam var, bir de ihtiyar babam. Gel gidelim, İkisinden biri belki canını verir. O zaman onların canını al, benim canımı bırak dedi. Deli Dumrul sürdü, babasının yanına geldi. Babasının elini öpüp söylemiş, görelim hanım ne söylemiş. Aksakallı, aziz, izzetli canım baba. Biliyor musun neler oldu? Küfür söz söyledim, Hak Teâlâ'ya hoş gelmedi. Gök üzerinde al kanatlı Azrail'e emreyledi. Uçup geldi, benim akça göğsümü bastırıp kondu. Hırıldatıp tatlı canımı alır oldu. Baba, senden can dilerim. Verir misin? Yoksa oğul deli Dumrul diye ağlar mısın? Babası der, oğul, oğul, ay oğul. Canımın parçası oğul. Doğduğunda 9 erkek deve kestiğim aslan oğul. Penceresi altın otağımın kabzası oğul. Kaza benzer kızımın, gelinimin çiçeği oğul. Karşı yatan kara dağım gerek ise söyle gelsin Azrail'in yaylası olsun. Soğuk soğuk pınarlarım gerek ise ona içme olsun. Tavla tavla koç atlarım gerek ise ona binek olsun. Katar katar develerim gerek ise ona yük taşıyıcı olsun. Ağıllarda akça koyunum gerek ise kara mutfak altında onun şöleni olsun. Altın gümüş para gerek ise ona harçlık olsun. Dünya tatlı, can aziz. Canıma kıyamam belli bil. Benden aziz, benden sevgili anandır. Oğul, anana var dedi. Deli Dumrul babasından yüz bulmayıp sürdü anasına geldi. Der, ana biliyor musun neler oldu? Gökyüzünden al kanatlı Azrail uçup geldi. Benim akça göğsümü bastırıp kondu. Hırıldatıp canımı alır oldu. Babamdan can diledim ana, vermedi. Senden can dilerim ana, bana canını verir misin? Yoksa oğul deli Dumrul diye ağlar mısın? Acı tırnak ak yüzüne çalar mısın? Karga gibi kara saçını yolar mısın ana dedi.
Anası burada söylemiş, görelim hanım ne söylemiş. Anası der, oğul, oğul, ay oğul, 9 ay dar karnımda taşıdığım oğul, 10 ay deyince dünya yüzüne getirdiğim oğul, dolma beşiklerle belediğim oğul, dolu dolu ak sütümü emzirdiğim oğul, akça burçlu hisarlarda tutulaydın oğul, pis dinli kafir elinde esir olaydın oğul, altın akçe gücüne dayanarak seni kurtaraydım oğul. Yaman yere varmışsın, varamam. Dünya tatlı, can aziz, canıma kıyamam belli bil dedi. Anası da canını vermedi. Böyle deyince Azrail geldi Deli Dumrul'un canını almaya. Deli Dumrul der, bre Azrail aman, Tanrı'nın birliğine yoktur güman. Azrail der, bre deli kavat daha ne aman diliyorsun? Aksakallı babanın yanına vardın can vermedi. Ak bürçekli ananın yanına vardın can vermedi. Daha kim verecek dedi. Deli Dumrul hasretlim vardır buluşayım dedi. Azrail der, bire deli, hasretlin kimdir? Der, el kızı. Helallim. Ondan benim iki oğlancığım var. Emanetim var. Ismarlayacağım onlara, ondan sonra benim canımı alasın dedi. Sürdü, helallisinin yanına geldi der. Biliyor musun neler oldu? Gökyüzünden al kanatlı Azrail uçup geldi. Benim beyaz göğsüme bastırıp kondu. Benim tatlı canımı alır oldu. Babama ver dedim, can vermedi. Anama vardım, can vermedi. Dünya şirin, can tatlı dediler. Şimdi yüksek yüksek kara dağlarım sana yaylak olsun. Soğuk soğuk sularım sana içme olsun. Tavla tavla koç atlarım sana binek olsun. Penceresi altın otağım sana gölge olsun. Katar katar develerim sana yük taşıyıcı olsun. Ağıllarda beyaz koyunum sana şölen olsun. Gözün kimi tutarsa, gönlün kimi severse sen ona var. İki oğlancığı öksüz koyma dedi.
Kadın burada söylemiş, görelim hanım ne söylemiş der. Ne diyorsun, ne söylüyorsun? Göz açıp da gördüğüm, gönül verip sevdiğim, koç yiğidim, şah yiğidim, bir yastıkta baş koyduğum. Karşı yatan kara dağları senden sonra ben neylerim? Yaylar olsam benim mezarım olsun. Soğuk soğuk sularını içer olsam benim kanım olsun. Altın akçeni harcar olsam benim kefenim olsun. Tavla tavla koç atına biner olsam benim tabutum olsun. Senden sonra bir yiğidi sevip varsam alaca yılan olup beni soksun. Senin o anan baban bir canda ne var ki sana kıyamamışlar. Allah şahit olsun, 8. kat gök şahit olsun, yer şahit olsun, gök şahit olsun, Kadir Tanrı şahit olsun. Benim canım senin yoluna kurban olsun dedi, razı oldu. Azrail hatunun canını almaya geldi. İnsanoğlunun ejderhası Dumrul eşine kıyamadı. Allahu Teala'ya burada yalvarmış, görelim nasıl yalvarmış der. Yücelerden yücesin, kimse bilmez nicesin, güzel Tanrı. Çok cahiller seni gökte arar, yerde ister. Sen bizzat müminlerin gönlündesin. Daim duran cebbar Tanrı, ulu yollar üzerine imaretler yapayım senin için. Aç görsem donatayım senin için. Alırsan ikimizin canını beraber al. Bırakırsan ikimizin canını beraber bırak. Keremi çok Kadir Tanrı dedi. Hak Teala'ya Deli Dumrul'un sözü hoş geldi. Azrail'e emreyledi. Deli Dumrul'un babasının anasının canını al. O iki helalliye 140 yıl ömür verdim dedi. Azrail de babasının anasının derhal canını aldı. Deli Dumrul 140 yıl daha eşi ile ömür sürdü.
Dedem Korkut gelip destan söyledi, deyiş eyledi. Bu destan Deli Dumrul'un olsun. Benden sonra alp ozanlar söylesin. Alnı açık, cömert erenler dinlesin dedi. Dua edeyim hanım. Yerli kara dağların yıkılmasın. Gölgeli koca ağacın kesilmesin. Taşkın akan güzel suyun kurumasın. Kadir Tanrı seni namerde muhtaç etmesin. Ak alnında 5 kelime dua kıldık, olsun kabul. Derlesin, toplasın günahınızı adı güzel Muhammed'e bağışlasın. Hanım, hey der. Evet sevgili dostlar, bir Deli Dumrul'un hikayesini dinledik. Efsanedir, masaldır sevgili dostlar. Sahur sofrasında toplandığınız bu günlerdeki birliğiniz, dirliğiniz bozulmasın. Hırslarınızla sınanmayın. Güzel bir güne doğsun güneş sizin için. Rabbim ibadetlerinizi kabul etsin. Sağlıcakla kalınız.